Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paylaşlarım. Sevgili arkadaşlar, sizinle bu videoda dikimin öncesi hazırlığını yapacağımız bir serada birlikteyiz. Dikim öncesinde neler yapacağız, nelere dikkat edeceğiz ve dikim esnasında acilen yapmamız gereken şeylerden bu videoda sizlere bahsedeceğim. Öncelikle benim buraya gelme sebebim bu sıcakta dikim yapılacak seralardan bir tanesi olması. Buraya gösterdiğim şekilde gölgenin kontrolünü yapmak için geldim. Ve baktım ki gölge gördüğünüz gibi bazı alanlarda oldukça açık. Şimdi bu kısmı erteliyorum ve sizinle şöyle diğer tarafa giriyorum. Bakın burada da üstte solarizasyon naylonları ısı perdesi şeklinde çekilmiş bekliyor. Ve burayı almadık. Sebep şu. Bunlar aynı zamanda ışığı kıracağı gibi bize nemin de tutulmasında fayda sağlayacak. Şimdi bu kısmı, bu önemli kısmı aktardıktan sonra sizinle toprak hazırlığına gelelim. Arkadaşlar, toprak hazırlığına başlamadan önce gördüğünüz solarizasyon naylonu ile buraların yüzeyi tamamen kapalıydı. Damlamalar yine yerinde olduğu gibi açıktı. Bakın değişmesi gereken damlamalar hemen otomatikmen değiştirilmiş. Demek ki arıza varmış. Ve bu şekilde düzgün hale getirilmiş. Bu örtülü alanı tam setin ortasından kestik. Geldik. Her setin ortasından kestik. Her setin ortasından kestik. Daha sonra bunları bu tarafa yolların içerisine doğru topladık. Bunu böyle yapmamızın bir sebebi var.
Biz bunları kış döneminde toprağa ısı versin diye malç naylon olarak kullanacağız. Ne yapacağız? Bunları çekeceğiz. Bitkinin dibine yaklaştıracağız ama değmeyecek. Yaklaşık iki parmak açıklığında sağdan ve soldan gelecek ama kesinlikle kök boğazına değmeyecek bunlar. Ve burası ısınacak. Eğer aşırı nemimiz varsa topraktan gelen ondan kurtulacak. Ve bu şekilde bunları boşa da atmamış olacağız. Bir faktör daha söyleyeyim bunu yaparken sulamaya kesinlikle o plastiği o ortadaki değmeyen yerden açıp toprağa bakarak kontrol ederek karar vereceğiz. Gereksiz sulama yaparsak da köklerin çürüyeceğini veya bitkilerin gereğinden fazla obur büyüyeceğini unutmayalım. Bu işlemi yaptıktan sonra, yani burayı açtıktan sonra sevgili arkadaşlar, hemen setin üzerindeki damlamalarımızı yollara aldık. Daha sonra burayı el rotavatörüyle yaklaşık yirmi beş santim böyle nasıl söylenir, pilav gibi diyorlar burada. Böyle çok yumuşak ve gözenekli bir yapı haline gelecek şekilde. Bu gözeneklerin bizim için anlamını biliyorsunuz. Sürmemiz gerekiyor. Ama bunun öncesinde ne yapıyoruz? Nematod problemimiz varsa ürüne göre nematod ilacımızı atıyoruz. Eğer sonradan sıvı vermemiz gerekiyorsa onunla ilgili bir problem yok. Ama ne yapıyoruz daha başka? Buraya granül hümik fulvik asitimizi atıyoruz. Aynı işlemi hayvan gübresi atarak solarizasyonun altına yine yapmıştık. Çünkü hayvan gübresini attık. İlk başta karıştırdık ve solarizasyon yapmıştık. Şimdi tam açtıktan sonraki kısmını anlatıyorum. Dediğimiz ilaç veya gerekli organik maddeyi atıyoruz. Karıştırıyoruz ve toprağımız gördüğünüz gibi hazır hale geliyor. Biz dikimleri yüzde doksan dokuz tek sıra halinde yapıyoruz. Onun avantajlarından bahsetmiştim. Bir ara yeniden bahsederim. Bakın şöyle. O yüzden tavanın ortasına şöyle yaklaştırıyoruz. Bu şekilde burayı ıslatacak şekilde yaklaşık yirmi beş santim bir karış derinliğe inecek şekilde ıslatacak kadar su veriyoruz. Ve biraz tepserince, yani buradaki çamursu alan gidince, yani bu da nasıl oluyor? Birkaç saat geçince üzerinden dikimimizi getirip ortaya yapıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bunları hemen buraya çekmeyeceğiz. Bunlar burada bekleyecek. Toprak sıcaklığı düşmeye başladığı anda bunları çekeceğiz. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Çünkü hemen çekerseniz büyük ihtimalle bitkilerinizin hepsi haşlanacaktır.
Bu işlemleri yaptıktan sonra toprak hazırlığımız hemen hemen bitmiş oluyor. Fide dikiminde acilen yapılacak şeyden de bahsetmek istiyorum. Fideleri getirdik buraya. Hemen biliyorsunuz hastalık ve zararlar var. Onlara karşı etkili olan bir fungisit ve bir insektisitle ve bir köklendirici ile bunları muamele ediyoruz. Yani fideleri bunlara batırıyoruz, çıkartıyoruz. Suları süzülene kadar bir kenarda bekletiyoruz. Sabahtan sulayarak burayı nemlendirdiğimiz bir alana ve arkasından da burada bitkileri dikiyoruz. Bitkileri diktikten sonra bolca damlamalar değer değmez oluşacak şekilde, bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde. Burada bitki olduğunu varsayın. Şurada. Bu şekilde olacak. Damlamalar değer değmez bitkileri buraya yaklaştırıyoruz ve bolca yine kök boğazını ıslatacak şekilde, çünkü torfun içerisinde, çünkü bunlar sadece su verdiğimiz için hiç sorun değil, ıslatacak şekilde ilk üç gün, beş gün bitkiler tutunup sekiz on santim kök atana kadar kazık kökleri ilk bu aldığı suyla sabah on, akşam üzeri on dörtte beşer onar dakika suluyoruz. Ve böylece ilk dikim kısmımız da bitmiş oluyor. Size anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Fide dikiminde dikkat edilecek hususlar isimli videomu da şuradan izleyebilirsiniz. Özel çözümler almak, uzaktan danışmanlık almak isterseniz bizi uzaktan tarımsal danışmanlık hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Size özel çözümleri orada sunmaya devam edeceğiz. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.